Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz lan falan. Survival oynuyoruz. Gençler biliyorsunuz en son ben madene giriyordum. <clears throat> Dedim gençler ben madene gireceğim. Girdim çıktım. Bayağı kasıldım. Aa, demir kazmam kırıldı. Yani öyle ilk kazmaları koleksiyon yapmayı sevmem ben. Bir tane de köy buldum. Nasıl? Efsane ama tek sıkıntı o ormanı bırakamam falan. Gençler haritamıza bakın. Şöyle çok büyüdü harita. İstediğimiz yere gidebiliyoruz. İstediğimiz yere yapabiliyoruz. Bakıyorum haritaya bakıyorum gençler. Şu an haritayı bir inceleyeyim. Yani incelemek önemli gençler. Kapıyı kapatıp geldim. <laughs> Oh çok ses gitti ya. Durun bir dakika, bir dakika, bir dakika. Oh şöyle ferah bir alana geçelim. Işık görsün. Işık görsün. Evet. Tamam. İyi böyle. Hmm, bakıyoruz. Tamam. Güzel bir yerdeyiz. Burayı bir lootlayalım. Eve gidelim. Evi biliyorsunuz. Gençler full lootlayacağım bugün. Canerler falan gelemedi. Keşke gelse. Onlar da belki kasılırdı. Server bizim semt kira gençler. Yani ne yapalım? Hepimiz bir araya gelemiyoruz. Bir de internetim kesik biliyorsunuz. Bizimkiler yer değişikliği yapıyor, o yüzden kesik internet. Dandik. Gençler e, çanları her zaman toplayın. Hem köylü farmı için hem de çok güzel gözüküyorlar. Köylü farmlarında bunları koyun ki biliyorsunuz köylüler bunu çaldığın bu arada toplanıyorlar ya, bu yüzden. Hmm, pek bir şey yok ya bu köyde. O eve gideceğim bir. Kilise var. Ama biz burayı cami yapacaktık ya. Bakayım buraya. Papaz. Çırak. Bunu kilitleyelim gençler. Bu Bu ne Neyle kilitleyelim? Seni cilalı terakota ile kilitleyelim. <laughs> Bizdeki zenginliğe bak ya. Gençler çünkü çok ama başka bir de yaparız ya. Bir de cami yapacağız lan. Bura cami olacaktı. Canerleri falan bu şehre mi getirsem yoksa bizim köye mi götürsem? Hangisi? Bence onların e, Caner'i bu köyü verelim. Başka bir köyde kendimize alalım. Ama ilk önce ne yapıyoruz? Lootluyoruz. <laughs> e, aga aga diyorum gençler, e, maden ocağını ben madende yaptım. Daha az demir pişireyim diye. Evet, aldık bunları. Bu köyde hiçbir bir şey olmaz ya. Lay lay. Of, loot yok, loot yok. Başlık, başlık bu, loot yok. Oo, çok güzel yapılmış. Biz de böyle bir alan yapacaktık. Ama Canerler gelmesi lazım işte. Çünkü tek başına pek bir şey çıkmıyor. İnternetim gelsin. Üçüncü bölüm bugün gelecek. Çünkü sevdim abi bu seriyi. En az bir kırk beş bölüm çekeceğim çünkü bunu. Çünkü Miraç gibi bir dert yok başımızda. Bir o çekecek. Seri sadece birimizin olsun ya. En son ben sıkıldım dedim, senin olsun seri ya. Sıktı yani. Ya ben niye o küreği kırdım ki şimdi? Madende bir kürek yapmıştım, kırdım. Sonu bu. Çıkıyoruz. Bakayım ne var üstünde. Loot pek çok büyük loot yok yani. Aga saman balyalarını lootlayacağız ama bunlar ne yazık. Ha, çapa çapa çapa. Çapa yapalım. Ee, hangi evde çapa yapalım? Buraya küçük bir mekan kurayım kendime. Bu köyde bizim himayemiz altında olacak artık. Niye kimse yok lan köyde? Kimse yok oğlum bu köyde. Köylü möylü yok. Vallahi bayağı ilginç ya. Gidelim şu ev bizim. Artık şu ev bizim. Ee, tabii benim diğer evim bu. Yani bu ikinci evim. Diğer evim benim gerçek evim. Bu ikinci evim. Gençler bunun da modelini değiştirmişler zaten.
Bu gençler Minecraft evlerini böyle çok detaylı yapmaya çalışıyorlar ya. Uyuz oluyorum abi. Bura bizim artık Çengelli köy. <laughs> Bura bizim ikinci evimiz. Canerleri falan da bu map'e alırım. Abi oynarız bayağı. Çünkü bazen video çekemeyebilirim. Sıkıntılı. O yüzden. Aa, yatağımız var mı? Yatak koyalım. Çünkü ıı, hayır gerek yok. <laughs> Gideriz oraya. Ama yani burada haritamızda değil mi? Aynen haritada sayılır. Çünkü o tarafta devam. Bu tarafta. Tamam iyi. Bura artık bizim K Y D'miz altında olduğu için. İki köyde K Y D'miz altında ya. Gidip geliriz. Bakın bizim köy şu. Veya şu. Yani o köylerden biri. Ee, ne yapalım biz? Şöyle bir maden etme ocağını koyalım. Şunu da koyalım. İlk olarak İlk olarak pek bir şey yok ya aklımda. Ne yapalım? Şuraya biraz kömür koyalım. Hop. Tamam, bu yeter. Bu yeter abi. Abi zaten Minecraft'ta deli oluyorum. Hele bu yeni sürümde böyle istek denemiyor ya, uyuz oldum abi. Güzel olmuş lan. Bu köye de taşınabiliriz yani bir ihtimal. Bence bu köye taşınak abi. Çölden malzemeleri alalım, taşınalım işte. O da bölüm arası artık. Değil mi? Bölüm arası yaparım ben.
Balkon olmasaydı var ya.
Sabah yapayım gençler. Çünkü hiç burada uyusak şimdi spawn point buraya gidecek. Kırsak geri ilk doğduğum yerine gidecek. Böyle yapmak. <laughs> Gençler şöyle dursun da uyuz olmayalım. Hmm, ne yapacaktım ya ben? <clears throat> Oğlum benim amacım neydi? En iyisi buraya bir kurulalım gençler biz. Artık yeni mekan bura. Efsane yaparım ben burayı abi. Biraz dizayn yeter yani buraya. Önceki evden bayağı büyük çünkü bura. Biraz iç dizayn falan bitti yani, o kadar. Abi çok sıkıcı ya. Ay, aynı şeyleri yapmaktan sıkıldım abi Minecraft'ta. Gençler ben artık full e, elmas kasmaya çalıştım. Elmas yok. Ne var? Bir tek redstone. Redstone. Biz çapa yapacaktık ya. Ben de hiç beyin kalmadı gençler. Satıyorsanız alırım. <laughs> Üf. Gideyim de çubuk alayım. Biz gideriz ormana, hey ormana. Tamam. Gençler pek içini çalışacağım biraz bunun. O kadar. Siz de eriyin lan burada. <laughs> Üzülmeyin beni. Gençler yeni gün, güncellemenin güzel yanları. Sünger falan hiçbir şeyde böyle çok hızlı kırılmıyordu ya artık. Öyle bir şey yok. <laughs> Veya saman balyası. Çok hızlı kırılmıyordu ya. Artık öyle bir şey de yok. Yemek sorunu bir çözelim gençler. Diğerleri hepsi kolay. Sonra ben full madene gireceğim. Evet. Şimdi saman balyası arıyoruz. Dın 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 dın. Görüyorsunuz çok hızlı. Neyse gençler, bu videomuzdan da bu kadardı. Hepinizi çok seviyoruz.